Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun süre yoktum. Tabii bu yok olmamın bir sebebi var. Yaklaşık bir ay önce bir ilişkim bitti. Karşılıklı ikimiz de birbirimizi çok seviyorduk. Ama bu beni gerçekten derinden yaraladı. Yani yaklaşık böyle bir, bir buçuk aydan beri depresyondayım. Derinden yaralayan şey ise, daha doğrusu şey yok arkadaşlar. Hani şöyle açıklayayım size. Bitmesi gerekti, bitmesi gerekti yani artık devam edemiyorduk. Ve bitmeden önce de ben belli başlı hatalar yaptım. Bu aman aman hatalar değil ama hata bakacak olursak çoğunlukla bendeydi. Ve ayrılan taraf da bendim. Çok üzüldüm, gerçekten çok üzüldüm. Hani o da çok üzüldü. İnanılmaz vicdan azabı çekiyorum. Hani nasıl hissediyorsun derseniz bana, hani şu kekolar kadar hayat zevkimin olmasını isterdim. Gerçekten bakın hani yani gerçekten çok mutsuzum. Adamın hayatta bir amacı yok ama müzik açıp son ses geçiyor, egzoz patlıyor. Hani ne bileyim. Enteresan ya. Hani bir amacı olmayıp da bu kadar hani boş bir mutluluğun olmasını isterdim. Böyle bir yaşama sevinci derler ya, onun olmasını isterdim. Neyse. <clears throat> Ne diyeceğimi de unuttum ya. Şuydu demek istediğim. Nasıl hissediyorsun derseniz arkadaşlar, hani 70 yaşına gelir, 75 yaşına gelir. Yaşlı bir adam düşünün. Hayattan alacağını almıştır. Hani artık ben yaşadım, gördüm, her şeyi tattım. Hani vardır ya o, ne derler ona, hayatın en üst noktası, zirve noktası. Artık o adamın dünyadan alabileceği tek şey kalmış. O da ölümdür. Hani ben hayattan henüz bir şey almadım. Aman aman bir şey yaşamadım. Çaba gösterdim mi? Gösterdim. Yaşım da 27. Buna rağmen 27 yaşında bu şekilde hissediyor olmam gerçekten hani acı verici. Yani kendime üzülüyorum. Boşa yaşadığımı düşünmüyorum.
Geriye dönüp baktığımda Oğuzhan diyorum, hani 25 yaşında ne yaptın? Çalıştın, bir şeyler çabaladın. 24, 23, 22, 20 yaşında ne yaptın? Hep çabaladım. Fakat geçmişe dönüp baktığımda 20 yaşından 27 yaşına kadar, şu anki duruma kadar 7 sene boyunca elde var sıfır arkadaşlar. Hani bu kadar çabalayıp da insan bir şey elde edemeyince gerçekten hani ya çok üzücü bir durum. Çok üzücü bir durum. Umarım siz bu duruma düşmezsiniz ya. Hani elde var sıfır olmazsınız böyle. Hani şu da var. Umudumu hiçbir zaman kaybetmedim. Bundan sonra da kaybetmeyeceğim. Gerçekten hani böyle benim bünyemin kaldıramayacağı, belki başka bir insan için gayet basit bir olaydır ama benim bünyemin kaldıramayacağı durumlar yaşadım. Yaşıyorum da, hala o duygular devam ediyor. Umarım bir gün hani biter. Umudumu hiçbir zaman yitirmedim. Umut yitirilmez ya. Umut hep vardır arkadaşlar. Bundan sonra hani şunu da söyleyeyim. Gene aynı yolda çabalamaya devam edeceğim. Şu an çevremde kimse kalmadı arkadaşlar. Herkesi uzaklaştırdım. Çevremde hani baktığımda boş insanlar çokmuş. Bunu fark ettim. Kötü insanlar değil ama boş. Hani size zaman kaybı yaratan insanlardan bahsediyorum. Yani bana çok zaman kaybı yaratmışlar ve bunların hepsini artık uzaklaştırdım. Şu an tekim. Kendimi kötü hissettiğim için de dediğim gibi hafta sonu pazar günü arabayı alıp evden çıktım. Bir böyle tepe bir yere geldim. Böyle havası güzel olan bir yere. Hem biraz hava alayım hem de bu yaşadığım kötü durumları sizinle paylaşmak istedim. Artık sizinle paylaşmamın sebebini biliyorsunuz hani. Başka insanlara, hayat çevremdeki insanlara, tanıdığım insanlar elbet var hala. Selam verip selam aldım. Bunları anlattığım zaman benim için hem boşa zaman kaybı olacak hem de anlamayacaklarını artık kesin ve net olarak bildiğim için size anlatıyorum arkadaşlar. Hani aranızda bu durumları yaşayan belki çok olmuştur. Yaşamasa bile anlayacak birkaç insanın olduğuna inanıyorum. Bundan sonra düzenli video gelecek. Hani düzenli video atacağım.
Daha çok kendimi geliştirmeye adayacağım. Ve bir ilişkide uzun zaman düşünmüyorum hani. Sadece işime, hayatıma odaklanmak istiyorum. <clears throat> Umarım her şey iyi olur ya hani. Umarım iyi olur. Çünkü çok doldum. Çok doldum. Hani çok doldum. Kanalla ilgili söyleyecek şey olursam da hani size baştan beri kuryelik yaparken bilgi içerikli, tecrübe ettiğim konular hakkında bilgi içerikli videolar paylaşmaya çalıştım. Bunu da birçok insan için belki de iyi oldu. Belki de hiçbir şey katmadı o insana. İyi izlenme benim için iyi izlenme aldığım videolar da oldu. Bunlar için de size çok teşekkür ederim. Bundan sonra nasıl videolar gelecek derseniz de böyle günlük vlog, yaptığım şeyleri artı bilgi içerikleri, deneyimlediğim şeyleri paylaşarak sizlere aktaracağım buradan. Ya şunu istiyorum ya gerçekten hani Rabbimden şunu çok istiyorum. Bir sene veya 2 sene veya 5 sene sonra burada sizinle çok farklı bir şekilde konuşmaya arkadaşlar. Yani konuşmayı çok istiyorum ya. Hani gerçekten ben şunu şunu yaptım ya. Şu an rahatım. Kendimi iyi hissediyorum. Çok güzel bir yaşamım var demeye gerçekten çok isterim size. Umarım da olur. Hani bugün sadece size bunları açıklamak istedim. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umut her zaman vardır. Umudunuzu hiçbir zaman kaybetmeyin. Görüşmek üzere.